Kim icat etti bunu şimdi? Bunu nereden gördünüz bunu? Kim icat etti şimdi?
Söyle, kısa kısa öz.
Gençlik gidik diye yapamıyor, gençlik gidik diye.
Yok yok, yapar mı?
Aklına gelmiyor.
Bitirik mi?
Türküler aklına gelmiyor ondan.
Biraz kaybettik.
Daha bir daha adamı, daha bir daha.
De yüreğime dert oldu.
Dur, vurma. Sağdan niye ilk ha böyle girişini yapacağım. Sonra.
Aman geze geze de yine yüreğime dert oldu. Aman ağlayan ağlaya da gözüme kan doldu, zalim kan doldu, kan doldu, kan doldu.
He, he.
Aman ben senin alırdım. Hele ben senin alırdım. Valla zalim baban da yine yolumuza bent koydu. Hain bent koydu, bent koydu, bent koydu.
Var ol, var ol, var ol.
Aman gelsene, zalim gelsene. Kibar gelsene, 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 gelsene. Hele halim perişan oldu, bre gavur kızı gel görsene oy. Amanın aman ben nasıl edim oy.
Yeter ya.
Diline sağlık.
Diline sağlık. Teşekkür ettik.